İş çıkışında ne yapacaksın?
Çarşıdan bir şeyler almam lazım. Sen de gelip benimle eve kadar taşımama yardım eder misin?
Aa,
Ben çok yorgunum. Hem evde kimse yok. Biraz otur laflarız.
aa, seve seve gelirim Burcu. <laughs> ee, Burcu, şey, elini tutabilir miyim?
Tabii eleman. Hatta daha ileri bile gidebilirsin.
Aa,
Aa, ulan! Şimdi yaktım seni Memnun'un oğlu. Benim evimde. Benim kardeşimin elini tutmak ha? Bana paslı bir bıçak getirin lan! Hayatının hatasını yaptın. Kız kardeşime dokunan erkek ölmüş demektir. Ama ben seni yavaş yavaş öldüreceğim.
ama bu sadece hayal.
Olsun. Kız kardeşime dokunduğunu hayal bile etmeyeceksin lan!
Aa, Burcu, benim şimdi aklıma geldi. Bu akşam Galatasaray'ın maçı var. Hemen eve gidip onu seyretmem lazım.
Demek maç benden daha önemli. Sen hala akıllanmamışsın eleman. Ben de Rıdvan'la giderim. Rıdvan, çıkışta sen yardım eder misin bana? Eve bazı şeyler götüreceğim de. Hem evde kimse yok. Otur laflarız biraz.
Tabii Burcu. Sen istedikten sonra istediğin yere gelirim.
Yarın akşam parçalarını buluruz salak Rıdvan'ın. <laughs> Zavallı Rıdvan. <laughs>
Abim askere gitmemiş olsaydı sizin yardımınızı istemezdim bile.
Ne dedi sen?
Abim askere gitti dedim. Burada değil yani.
Bak Burcu, aslında ben de gelebilirim seninle tabii.
Yok istemem. Sen git evinde maçını seyret. Ben Rıdvan'la giderim.
Kahretsin. Rıdvan gel buraya.
Yes sir.
Git çabuk tuvaletleri temizle. Stupid.